Artı ve Artı Teknoloji Hizmetleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Inventor'ın 2025 sürümünde yenilenen sac metal arayüzünden bahsediyor olacağız. Öncelikle 2024 sürümündeki mevcut sac metal arayüzüne bir bakalım. Face komutuna tıkladığımızda bakın şu şekilde bir menü geliyordu ve bu menü bizim standart sheet metal kurallarımıza göre oluşturarak ilerlediğimiz bir alandı. Nedir? Flange komutunu kullandığımızda bakın şu şekilde bir menüyle karşılaşıyorduk ve buradan işlemlerimizi, operasyonlarımızı gerçekleştirebiliyorduk. Bu arayüz 2025 sürümünde değişti. Hızlıca ona bakalım. Nasıl değişti? Hemen 2025 sürümüne geldiğimde bakın Face komutuna tıklıyorum. Inventor'ın mevcuttaki diğer alanlarında kullanılan alanlar gibi güncellenmiş bir arayüzle karşılaşıyoruz ve bu şekilde bir pencere açılıyor. Yine flange komutuna geldiğimde bakın şuradan tıklıyorum ve artık çok daha modern, Inventor'ın diğer genel olarak oluşturulmuş olan arayüzleriyle uyumlu bir arayüz görüyorum. Şuradan bakın corner'lara, köşelere hızlıca müdahale edebiliyorum. Geçişleri ayarlayabiliyorum. Dolayısıyla bizler için aslında neden Inventor'ın diğer alanlarından farklı demeyeceğimiz bir arayüz oluşturulmuş durumda. 2025 sürümünde gelen en göze çarpan yeniliklerden bir tanesi bu. Doğrudan dolayısıyla biz bu alanda sac metallerimiz üzerinde düzenlemeler yaparak işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Şu alanda yine aynı şekilde bakın presetlerimiz geldi. Presetleri, yeni presetlere kaydedebiliriz. Son kullandığımızla devam edebiliriz gibi birçok alanla bu işlemleri tamamlayabiliyoruz. OK dediğimiz noktada yine bu komutlarımızı aktif bir şekilde kullanma şansımız var. Büküm özellikleri, işte buradaki bükümün şekli, köşede oluşan yapının şekli gibi bunların tamamına bizler müdahale edebiliyoruz. Bakın şu alandan geldiğimizde işte buradaki köşenin durumu, şekli, açıklığı, geçişi, dikişi ne olacaksa bunların tamamına bu alanlardan hızlı bir şekilde müdahalede bulunabiliyoruz. Corner'ların şekli ile ilgili bakın yuvarlak olsun, işte diğer kare olsun gibi tamamına buradan müdahalede bulunabiliyoruz. Şuradaki geçişi de kaldırayım, simetrik olsun. OK dediğim noktada hızlıca bu yenilenen sac metal arayüzü üzerinden bu işlemleri ve operasyonları gerçekleştirebiliyoruz. Tabii kullanmak için bir sketch'e ihtiyacımız vardı. Benzer değişiklikler bu alanlarda gerçekleştirilmiş durumda. Bakın burada hala güncellenmeyen alanlar var. Eski arayüzde çalışıyor. Hem komutu gibi. İşte diğer komutlarda da benzer durumları görebilirsiniz. Şu şekilde. Bunlar da önümüzdeki süreçte güncelleniyor olacaktır. Inventor'ın 2025 sürümünde gelen sac metal arayüzü geliştirmesinden bahsettik. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.